Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Yeşilköy'den İstanbul Fuar Merkezi'nden sesleniyoruz. Metroray firmasının konuğu olduk. Firma Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Cengiz Atalar ile birlikteyiz. Bakalım bize bu sektör hakkında hangi bilgileri aktaracak. Merhabalar Cengiz Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Cengiz Bey, burada fuardayız. İstanbul'un göbeğinde Yeşilköy'den sesleniyoruz sevgili izleyicilerimize. Belirli amaçlarla bu fuarlara katılıyoruz. Acaba diyoruz ki Metroray olarak bu amaçlara ulaşabildik mi?
Buradaki amaç e, bu fuar şu anda dünyada düzenlenen üçüncü büyük fuar. Yani uluslararası katılımı olan dünyanın her yerinden şu anda e, şirketler yer alıyor ve e, raylı sistemin üretim alanından yapım alanına kadar tüm branşların yer aldığı bir fuar.
Değil mi? Burada Türk konuklarımızı ağırladığımız kadar yabancı konukları da ağırlıyoruz, firmaları da ağırlıyoruz.
E, evet. Yabancı konuklar da evet. Evet.
Ee, buyurun. Burada peki e, Metroray olarak yani burada bulunma amaçlarımız belli.
Biz
Dediğiniz gibi hem Türk konuklarımızı hem yabancı konuklarımızı hepsini bir arada ağırlamayı düşünüyoruz.
evet.
Nasıl gidiyor?
Ee, gayet iyi gidiyor. Ee, dün başladı bu fuar. Üç günlük bir fuar. Ee, şeyde e, üç gün yarın e, akşam bitecek. Biz de amacımıza ulaştık sayılır. Çok yoğun bir e, talep var.
Talep var.
Çok e, yoğun ilgi var. Hatta e, kartlarımız e, bile bitti dağıtmaktan.
Ee, İnşallah o zaman daha da devamlılığını diliyoruz bu tip fuarların, değil mi?
E, şeyde e, inşallah inşallah devamlılığı da olacak inşallah.
Peki efendim, Metroray deyince aklımıza neler gelmeli?
E, Metroray deyince aklımıza bizim ana sektörümüz e, raylı sistem, metrolar, tramvaylar, e, trolleybüs e, hatları, e, ondan sonra yani ray üzerinde giden ya da elektrikten enerjisini alan her türlü e, mobil e, yürüyen araçların e, yapı, yapılması karşılığı olan e, bir şirket.
Karşılığı olarak değil mi? <laughs> Yani İsim Metroray deyince aklımıza raylı sistem geliyor.
Aha. Bunun ikinci ikinci bir sektörümüz daha var. Biz e, çöp alanında Avrupa Yatırım Bankası'nın, e, Dünya Bankası'nın kredi sağladığı, hibe kredilerin sağlandığı projeler, şehrin çöpünün toplanması, depolanması, yakılması, enerji üretilmesi alanlarında, arıtmalarda da e, görev alıyoruz.
Süper.
Endüstri e, diyebiliriz o alanımıza da. E, onun dışında da yine bu metroların işletmesi, bakım işleri bizim ana e, sektörümüz.
Vallahi yaşam alanımızı kapsayan hemen hemen tüm e, yerde varsınız. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz ki bizlere yaşamı kolaylaştırdığınız için. Peki efendim, burada Metroray sistemleri bizlere nasıl kavuşuyor? Bunların iç dizaynlarını yaparken nelere dikkat ediliyor? Gibi gibi e, bunları bize açıklamasını yapar mısınız lütfen?
Şimdi e, biliyorsunuz e, şu anda insanların en büyük sorun karşılaştıkları şey trafik.
Kesinlikle.
Trafik sorunu, e, istediği yere ulaşamamak vaktinde, onun dışında hava kirliliği, görüntü kirliliği gibi, yani tamamen e, petrolle çalışan araçların yarattığı e, sorunlar, zamanında yolların bu kadar planlanamayışı, bu kadar hızlı büyümeler.
Özellikle İstanbul. Kaos diyelim değil mi? Gerçekten.
Ancak bunların çözülebileceği tek alan bu taşımanın toplu yapılması. Toplu taşımanın da en yüksek kapasitesi de e, metrolardır biliyorsunuz.
Raylı sistem.
Raylı sistem. Raylı sistemin avantajı nedir? E, çok temizdir. Taşıma kapasitesi çok yüksektir.
Hızlıdır.
E, hızlıdır, çevre dostudur. Trafiğe takılması diye bir şey söz konusu değildir. Tahsisli yollar olduğu için. Yani e, bu şekilde hem şehir içi trafiğine hem şehirler arası zaten e, hızlı tren. Bu kanalda da e, bu dönemde, özellikle bu hükümet döneminde çok büyük yatırımlar yapıldı. On, son on yılda tüm Cumhuriyet tarihinde yapılan e, raylı sistem kadar raylı sistem yapıldı. Hatta bu dönemde yapılan raylı sistem projeleri de daha e, kapasiteli, daha modern, daha hızlı e, projeler. Biz de bu alanda yer almak için, yani e, bize düşen görevi yapmak ve bu konuda da dan da ekonomi en iyi faydalanmak için de sunmak için de böyle bir gayret içerisindeyiz.
En iyiyi bizlere sunmak için değil mi? Gerçekten. Peki efendim, Metroray olarak bu e, sistemleri Polonya'dan ülkemize ithalatı gerçekleştiriyoruz değil mi?
Biz şimdi sadece Polonya değil, araç kısmını e, Polonya'dan alıyoruz, e, treni.
Hı hı.
Polonya PESA firmasının Türkiye temsilcisiyiz.
Hı hı.
Ama bir metroyu yapmak için birçok sistem gerekiyor. Sinyali, kateneri, e, enerji besleme sistemleri. Bunların mümkün olan her şeyi, zaten bizim en önemli özelliğimiz bunu yerli olarak her şeyiyle tasarlayıp yapacak kapasiteye sahip bir şirket olmamız.
Peki fabrikamız nerede?
Bizim e, bizim direkt şirkete ait bir fabrika yok. E, biz bir taahhüt şirketiyiz ve bir mühendislik şirketiyiz. Ama bunun yanında bizim temsilcisi olduğumuz, fabrikası yurt dışında olan şirketler var. Bir tanesi PESA, bir tanesi Çek Cumhuriyeti'nde Electroline, bir tanesi İsviçre'de e, Führer, Führer Frey.
Çok kuvvetli firmalar bu saydığınız.
Evet. Ha, ha. Bunların e, malzemeleri bu tip şirketlerden alıp yerli katkıyı maksimuma çıkartarak e, ülke ekonomisine katkı sağlamaya çalışıyoruz biz.
Değil mi? Çünkü e, sizler olduğu için direkt bir e, alışveriş çok uygun fiyata kaliteli hizmeti almış oluyoruz bir anlamda.
Ha. Evet. Çünkü e, yıllar öncesi böyle bizim gibi şirketler henüz yokken bunların hepsi paket alımla alınıyordu ve o zamanlar bu paket alımlarda da e, fiyatlar bugünün rayişlerinin üç katı gibi bir rakamdı. Bu rayişlerin üçte bir orana düşmesi de e, bizim gibi firmaların sektöre sağladığı katkı. Hatta E, Gaziantep Belediye Başkanımız biz e, raylı sistemimizi e, önceden yapılan raylı sistemlere göre üçte bire mal ettik e, cümlesinin altında da bizim e, bu konuda verdiğimiz destek vardır. Hakeza aynı şekilde Bursa e, böyle başarılı projeler yapmıştır. Bizim orada da hizmetlerimiz çok. Yine Kayseri, Samsun, e, Konya bunlar da evet, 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 evet.
Saymakla bitmeyecek değil mi? Türkiye'mde varsınız çünkü Metroray artık bir marka olmuş durumda. İnşallah uzun yıllar boyunca da aynı kaliteyle, aynı heyecanla, aynı uygun fiyatla bizlerle olacak. Metroray e, kaç yılında kurulmuş bir firma?
Şimdi bizim e, şöyle şirket olarak yeni, kendimiz eski e, diyebiliriz.
Değil mi? Yılların tecrübesinin Metroray'da buluşması diyoruz aslında.
Biz biz evet biz bu işe e, ilk e, şeyde önce bir Amerikan şirketinde, sonra Alman şirketi olan Siemens'te yıllarca e, bu sistemleri, hatta Türkiye'de yapılmış ilk metronun yapım müdürüyüm ben. E, ondan sonra da birçok e, metro projeleri üstlendik. Ondan sonra bir şirket e, kurduk. Orada da birçok projeler yaptık. İstanbul'da, e, İzmir'de, Bursa'da, Gaziantep'te. Şu anda da iki yıl önce bu şirkete tüm know-how ve ekipmanları, e, iş bitirmelerimizi bu şirkete taşıyarak bu şirkette hizmet veriyoruz. Şu anda da e, üstlendiğimiz yedi tane falan proje var.
Süper. Yani burada e, Metroray olarak tüm ekip olarak çok uzman bir kadroya sahibiz ve yılların birikiminin Metroray'da buluşmasını yaşıyoruz.
Ondan devam ediyoruz.
O anlamda da en kaliteli, en uygun hizmeti alma şansı yakalıyoruz galiba.
Evet. Evet.
Peki efendim, burada hedefler arasında neler var diyelim?
Çok teşekkür ederim. Yani bizim bizim en büyük hedefimiz, demin de kısaca bahsettiğim gibi, bu alandaki her şeyi e, mümkün olduğu kadar yerli katkısını arttırmak, mühendisliği tamamen yerli yapmak, yabancı desteği olmadan, yine malzeme imalatlarında yerli katkısını e, arttırmak, PESA araçlarını da Türkiye'de üretmek konusunda da e, ciddi gelişmeler var.
İki tane göz bebeğimiz var değil mi? Bir tanesi e, burada e, bahsettiğiniz gibi şey kataloğumuzda e, twist, diğeri de swing. Ayrı ayrı e, kullanım e, şanslarına sahibiz.
Evet. Hı.
Ve bütün en küçük e, bebeğimizden e, sevgili engelli arkadaşlarımıza kadar tüm herkesin rahatlıkla faydalanacağı şekilde dizayn edilmiş bir e, şekilde bizlere kavuşturuyorsunuz.
Evet. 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 Evet.
Tekrar tekrar hem Türkiye adına hem de şahsım adına teşekkür ediyoruz ki en iyi bizlerle buluşturduğunuz için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ve Metroray olarak da biraz evvel bahsettiğiniz gibi tamamıyla yerli üretim yapıp ve bunu da tüm dünyaya yaymak var.
Evet.
Ben biliyorum değil mi bu hedefleri?
Evet. Evet.
İnşallah en kısa sürede bu uzman kadronuzla birlikte bu hedeflere ulaşırsınız diyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Saygılar olsun.
Çok teşekkür ediyorum bize bir fırsatı verdiğiniz için.
Çok çok teşekkürler.
Teşekkürler, iyi günler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Fuar Merkezi'nden, Yeşilköy'den, Metroray sistemlerinden sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.